Onun bir şeyi var. Şöyle şöyle mesela. Şöyle şöyle dönüyor dönüyor. Bak hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında. Mesela
Oh my gosh. Sakin ol ya.
kaç kaç kaç.
But I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
Sen yine vlog mu çekiyorsun?
I guess.
Senin bence değerlerin düştü biliyor musun? Evet, kesin düşmüştür. Değer vermemiz lazım biraz sana.
Uzun ısrarlar sonucu vlog çekmeye başladım.
Mikrofon
Şu tatlı kız beni çıldırtıyor ya.
Şu geçişe bak.
<laughs> Bu geçişimizden artık ben gına geldim. Mesela bir tanesi de kolonya sürmüyor. Oh yeah. Burada da.
Onun bir şeyi var. Şöyle şöyle mesela. Şöyle şöyle dönüyor dönüyor. Bak hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında. Mesela şurada birazcık daha yaklaşıyor, anladın mı?
Hayır onu demiyorum. Ha.
Bunun bir yörüngesi var. Bir de ay var. Bir de ay var. Ay da bunun etrafında dönüyor.
Öyle mi?
Tabii şu şöyle dönüyor. Bu da böyle dönüyor.
Ben bizim beri arka bahçede. Şey yazmışsın ya, bizi konuşturmuşsun ya şöyle.
Churros geldi.
Ne güzel şurada
Mutlu musun?
bir düşünüyorum onu.
İnşallah Canan'ınki de gelecek şimdi.
Niye canım hep geç kalıyor?
Çünkü ben bilmiyorum ya. <laughs> Konuşmak istemiyorum.
Bizimki bitti, Canan'ınki yeni geldi. <laughs> Canan sinirli.
Sinirli değilim, ne sinirlisi?
<laughs>
Çok güzel.
Nasıldı aşkım?
I like churros.
Seninki nasıl?
Geç. Tadı geç gibi geliyor.
Memnun kaldınız mı şimdi?
Çok.
Ha? Kaldın mı?
Ben bir çiroz oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Aşkım sen istedin diye getirdim.
Canımız minnacık bizim rehberimiz.
Çiroz severler olarak Ebrar'a
Ebrar'a. <laughs>
teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çiroz konuşmamı değiştirdi.
Sen?
Bana dokunmayın.
Ama şu insert uğruna ne canlar yandı ya Rabbim.
İnsanların taklitini yaparken ölüyormuşum.
İşte alma mazlumun ahını çıkar aheste.
Bu an çekemediğim için o kadar üzgünüm ki ya.
Ya.
Gerçekten babası çekti ya.
Tramvay inserti.
Korktum ya.
Aşkım gülme komşuna gelir başına.
Ölünse de o insert çekilecek.
Yapma.
Rümeysa. Hadi seni görelim Rümeysa. Kayda git.
Ne yapıyorduk?
Aynen.
Oğlum çok iyi lan.
Abi lütfen hadi bakalım.
Tamam.
Yusuf
Ciddiyet Yusuf.
Yusuf.
Ben ciddiyim kardeşim.
Daha buradan.
Hayır bir ayağa kalksan yerine ayar.
Tamam sakin.
Kemiğinden tık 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 diye bir ses geldi.
Abi şöyle yapacaksın ya.
Oyunculuk hep bunlar.
Hadi yapabilirsin Yusuf.
Şimşek hazır mısın?
Evet, Şimşek hazır.
Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu.
Arattım şimdi gerilme yok. Deli duman alabora kalbi. Yel arıyor sebebime talip.
Benden daha çok vlog çekiyorsun. Sen YouTuber mı olsan acaba?
Aşkım ben sana çekiyorum. Bunların hepsi senin için. Bu adam işte ne hocam?
Anneler maşallah, genç kızlar.
İnşallah diyor. Abartmışlar biraz. Hepsini yazar.
Ben bu çocuğu daha büyük sanıyorum.
Kalkmak çok zor. Sen onu bırak da şey söyle. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Can't you see? I got to see. Whenever, whenever in my heart. O sen olsan bari.
Buraya nasıl geldik? Şimdi geldim. Sonra açacaktım, unuttum ya kaç keredir. Ben de atlayacağız. Tokyo Drive Virgin Konya. Herkes kendine emniyete alsın. Şimdi çıktım ehliyet dersinden. Biraz ralli attığım için güzel geçti. <laughs> 35 dakikada falan bitirdim sanırım. Zaten öyle olması gerekiyormuş. 30-35 dakikada bitirmesi gerekiyormuş. Allah'a şükür yaptık. Ha, tabii birazcık hatalarımız oldu mu oldu. O da Allah kulu olduğumuz için yani yapacak bir şey yok. Eden bulur sana sakın kalır yanına. Bunda da içine görüntü lazım bu arada. Çekmemizi mi istedi hocam?
Eden
Sana sakın kalır yanına. Neyse.
Abone
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Arkadaki, alttaki.
Day 3.
Ben evde bunları full izleyeceğim.
Aa, lütfen.
Ben dedim ki Tuğçe'ye, çenendeki Gamze'ye dedim, papatyalar ekeyim dedim.
Erikleri ben topladım. Mühendisliğin orada. <laughs>
Ya.
Böyle, ömrümde böyle iltifat almadım.
Ben
Ya gidip repliklerden koyuyor koyuyor.
yemin ederim hiçbir replik böyle bir replik yok yani.
Öyle bir replik yok aşkım.
Ben duydum.
Hiçbir replik böyle bir replik yok.
Gamze'nin de öleyim miydi öyle bir şey?
O başka bir şey.
Gamze'nin çukuruna göm beni diyor Kemal
İnşallah.
Ben papatyalar ekeyim.
Sunal. Sanırım.
Bir de ne diyordu?
Bir cehil de Yeşilçam.
Funda mı? Funda miydi neydi?
Evet şey.
Oh my gosh.
Aha bir şey kırdı.
Sakin olun ya. Ben kamera düşününce bu kadar tepki vermedim.
Kim ne kırmış? Kim ne kırmış?
Uzun zamandır aksiyon şeyine alışmadığınız için herhalde.
Aynen.
Ben olunca.
Kim ne kırmış? Bir sakinlikle karşılıyoruz.
<laughs>
Kim kırdı ben bakacağım. Kalkamıyor Ebrar.
Ne diyecektim biliyor musun? Diyecektim ki mahalle dedikodu olunca. Düşmedim, kaydım yıldız gibi.
Bir yıldız gibi kayarım hayatından.
Yapacağın tek şey seyretmek olur.
Çok iyi düşün.
Ben tek biliyorsun gitti yani. Ben de diyecektim ki bak görüyor musunuz mahalle karıları gibi dedikodu hemen hoşuna gitti diyecektim. Allah çarpsın.
Ne oluyor abi bir şey ya?
Benim
Bardak kırılmış. Arkadaşlar bardak kırılmış. Biz de meraklı melahat olduğumuz için hemen.
Size de güzel ne demek?
Beautiful mu?
Hayır sen.
Bak bir dakika şey yapın. Hiç bilmiyormuş gibi yapın tamam mı? Yürüyelim sonra ben bir anda durayım.
Tamam.
Tamam.
Şanssızmışım ya.
Ay bir dakika başım döndü ya.
Nasıl?
Senin güzelliğinden başım döndü.
Yazıklar olsun, bu iltifatı ilk bana yapmıştınız. Yazıklar olsun, kabul etmiyorum. Sayın.
Dört yapraklı yonca aranıyor.
Ben şanssız olduğuma inandım zaten de neyse.
Mikser. Bilgisayar hanım değil o, mikser. Karıştır karıştır sonra kaç. Hadi savunmanı yap, burada savun.
Çürük hala çürük. Arkadaşlar önde bilgisayar mı gidiyor ben göremiyorum da önündekini.
Bir koş bakalım hadi.
Ebrar koş.
Koş, sorunlar geldi. Sorun geldi.
Dilini çıkar.
Aşkım sorun var burada, kaç. Kaç kaç kaç.
Ay Allah'ım.
Bir de nasıl kaçıyor hele hele hele. Cimcime.
Çıkardı.
Dın dın.
Benim vlogum için cebelleşiyoruz.
Yo, kendimizi çekiyoruz. Ağla.
Benim vlogum için duydun mu?
Yo.
Vlogun o kadar önemsiyor ki görüyorsunuz hareketlerini.
Bütün o ağaçta hesap soracak senden. Öteki tarafta.
Anlatmaya gerek yok.
Diyecek ki benim dallarımı koparan şerefsiz.
Keşke biraz da sakızı düzgün çiğnese.
Benim de dallarımı koparlar.
Hareketlere bak, sanki hip hop dansından yeni çıkmış gibi hareketler yapıyor.
Onların suçu günahı benim.
Bir şey söyleyeceğim hiç beklemiyordum.
Onları tanımıyorum.
Siyah çantalı kız ve Nur onu kaldırmanın gururunu yaşıyor. Evet, şu an 89 numara aşağı doğru iniyor ve zaferin tadını çıkaracağım derken galiba şu an eşit durumdalar. Evet, 89 numara <laughs> tekrar aşağı kalkıyor.
Evet.
Çantalı kız oradan bir şeyler anlatıyor ama anlamıyoruz. Büyümenin gururu diyeceğim ama bunun bir gururu olur mu hiç sanmıyorum.
Büyümeye çalışmanın gururu.
Evet, 89 numara kendi yaptığı hareketi <laughs> inanamıyor. İnanılmaz.
İnanılmaz.
Evet, Nur'dan beklenmedik hareketler. Evet, evet işte Nur. Nur geliyor ve evet işte Nur.
Yes.
Nur keko oturuşunu da yaptıktan sonra <laughs> tekrar ayağa kalkıyor. Şu anda hayatı sorguluyorlar. 89 numarayla yine bir işler peşindeler. 89 numara maalesef ceketini bırakıyor ve takımdan çıkıyor.
Çantalarını bıraktılar. <laughs>
Çünkü yaptıklarına inanamıyorlar.
Konuşmamayı tercih ettiler ve kayıyorlar birer birer.
Nur şu anda kendinden geçerken görüntüleniyor. Kayamıyordu Nur. Nur hayatı sorgularken kaydırağı da sorguluyor. Maalesef kaydırak onu pişman etti. 89 numara kaymaktan vazgeçti ve merdivenlerden tekrar indi.
Merhaba efendim, neler söylemek istersiniz bu durumla ilgili?
Açım.
Ne yemek istersiniz?
Siz? Çiğ köfte. Hoşçakalın. Babacana geldik. Açım ve çiğ köfte yiyerek doyacağım. Bunlar yemiyorum. Şimdi künefe yemeye geldik.
Valla. Gelince çekseydim daha estetik.
Künefe evime. Ben estetik bir insan değilim artık. Açık mikrofon programı. Max, Max. Aşkım Max olmuyor. Max, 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 Max olmuyor. Charles, Charles oluyor.
Lütfen artık yeto ya. Gerçekten yeto arkadaşlar.
<laughs> Bu acının tarifi yok.
Ne bu?
Super Max, Max, Super, Super Max. Max, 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 Super Max, Max, Max.
Max'cı oldum Charles'tan sonra.
Charles. Ne az önce ne kadar
Ne yapıyorsun sen ya?
Ebrar her zaman insanların sabrını sınayan bir tiptir.
Sen bir saçını bir şey yap.
oraya bir de şey vermesin, uğraşmasın artık sansürle. Kız zorlanıyor yeter ya. Şu kıza kurgu yaptırıp durmayın ya. Bir şey olmasa oraya sansürler. Kafasını kes onun, kes.
<laughs> Bence de ben Fatma'nın kafasını kesin. Direkt sana zoom gireyim.
İnsanların sabrını sınayan bir tiptir. Bu kadar. <laughs>
Aşkım sen ne diyorsun? Nur sen ne diyorsun?
Künefesini bekliyorum şekerim.
<laughs> Bana ne dediler duymadın mı?
Konuşamam yalnızca künefe.
Duymadım ne diyor.
Aşkım bana çok kötü şeyler dediler. Nasıl duymazsın?
Ne dediler?
Dediler ki onlar benim sabrımı sınıyor falan dedi sürekli.
Ne gördünüz siz bu kızda?
İğrenç. Espriyi duydun mu?
Ne gördünüz siz bende?
Ha?
Görmediğimiz şey kalmadı.
Esprimi
Siz bu kızı kimsesiz
Döndür hemen.
dinleyebilir misiniz?
mi sanıyorsunuz be?
Bana az önce espri yaptı. Yap şimdi daha. Kameracık onu
Kün
Allah'ım ya, bunun için mi?
yapsın.
Efe, Künali.
Oh my god Rümeysa Hanım. Oh my god.
Yine çay alıyorum ben, yine çay içiyorum. Her zaman çay için.
Çay içenleri kendine saygısı.
Hadi bakayım başladı bizim mesai.
Bak yine başladık, evet. Yine başladık.
Kendine saygısı yoktur. Bir de şekerli içiyor zaten. Şekerli çay içenden nasihat alınır mı ya? Hemen gibi repliği yapıştır oraya.
Ki alınır.
Soğuk baklava deneyecek ilk defa.
La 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 la.
Biz de künefe aldık Nurcuğumla.
Ay çok heyecanlı.
Bu da burada süt dolduruyor.
Oh my god.
Kızcağım da burada. Nerede o kızcağım? Şu havalılığa bak, şu güzelliğe bir bak.
O senin güzelliğin bana yansıyor.
Bak. Bak bak bak.
Bak senin de gönlümde.
Bana yemek diyor hala, çıldırırsın.
<laughs> Ama canım çekti. Senin çekmiyor mu?
Kusacağız artık, kusacağız.
Aşkım.
Biraz oturup da yiyebiliriz.
Midem diyor ki
Bak ne
Hayır.
imdat,
yediniz, ne yediler biliyor musunuz?
Saat kaç?
imdat, imdat.
Gidip midye yemişler.
Ve bunu ben çıkarım diyor.
Ondan sonra kokoreç yediler.
Saat 7. Bir saat şurada otursak sonra yesek ölür müyüz?
Sonra nohut dürüm yediler. Ayran içtiler. Sonra bir şey daha yediniz.
Şu kız mısır yiyecek.
Çiğ köfte de yedi şu. Ondan sonra <laughs> süt içti.
Soğuk baklava.
Soğuk baklava yedi. Şimdi diyor ki mısır yiyeceğim ya. Bunların arasında bir iki saat de yok. Ardı arda gidiyor.
Ben akşam yemeği de yedim. Şuraya yurtta bu arada nohut var.
Benim tanıdığım tek...
<laughs> O kadar komik ki espri yapamıyorum. <laughs> Benim tanıdığım tek Max.
Şu kızdan.
Şöyle bakıyor.
Of bu işte yaptım espri demediniz mi?
Duymadım.
McDonald's benim tanıdığım tek Max, Max de <laughs> olmuyor.
Max.
Sus Canan.
Boş ver.
Rica ediyorum sus sen.
Lütfen mikrofonlara konuşun.
Sus, konuşma hakkını kullan.
Sus kurban olayım.
McDonald's işte ya. Max ha McDonald's işte. Ben işte birbirlerine.
Yok Donald's.
Maximus falan da diyebilirim.
<laughs>
Arkadaşlarım
Ebrar, ne yapıyorsun?
Gimbal gibi hareket ettiğimi zannettim.
<laughs> Sen yine vlog mu çekiyorsun?
Hı hı.
Senin YouTube kanalın vardı, benim mi haberim yok acaba?
Yok, senin için çalışıyorum şu an.
Bak bak Nur.
Salak şey, yerim seni.
Salak şey.
Köprüden aşağı atlama hissi. Arabanın kapısını açıp böyle atlama hissi.
O arabanın kapısını açmak bende çok oluyor bu arada.
Oluyor mu? Araba çok, çok olur bende de. Aşırı.
Çok fazla oluyor. Böyle atlamak istiyorum.
Aşkım arabaların önüne atlama hissi.
<laughs>
Ya niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum ama.
Siz hiç iyi değilsiniz. Bende olmuyor bir kere o his.
Nasıl olmuyor?
Bende sadece korku oluyor.
Şu an hiç atlama isteği yok.
Senaryo kuruyorum ben
<laughs>
Çok güzel olmaz mı?
kafamda. Diyorum ki şu araba açılsa ne olurdu falan diye düşünüyorum hep. Vallahi.
Garip. Neyse, burada muhtemelen vlogumu bitireceğim. Niye öyle acaba? Muhtemelen vlogumu bitireceğim.
İnatçı iniyor ya.
Öyle. Hoşçakalın. Ay bu çok garip bir kamera
Nur iniyor
Çok
oldu bir şey.
yüzüne.
korkunç görünüyoruz şu an.
Nur da aslında aramızda. O yüzden bunu belirtmek istiyorum.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Bunu belirtiyor.
Bu nuru belirtiyor yani.
Gözlerime şöyle şöyle olmasın.
Ben kapatıyorum.